Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Ağrı Dağı videosuyla yeniden sizlerle karşınızdayız. Bu sene 6.sını düzenleyeceğimiz Ağrı Dağı 2024 tırmanışımız güzel bir şekilde başladı. 12 kişilik bir grubumuz var. Az önce eşyalarımızı verdik ve 3200'e doğru yol almaya başladık. Güzel bir hava var. Bugün size bu faaliyetimde dağın çok farklı yönlerinden bahsedeceğim. Nasıl çıkacağız, neye dikkat edeceğiz, nasıl hazırlanacağız dağ için bu tür bilgileri size yolda vereceğim. Önce bir molamız var.
Var da işte olmayanı istiyor canım.
Gördüğünüz üzere atlar kamp eşyalarını taşıyorlar. 3200 metreye doğru.
Su geldi bildiğin.
Evet, 3200 metreye yaklaşmak üzereyken dere yatağından suyun geldiğine şahit oluyoruz. Bu ne suyu? Tabii ki doğal olarak zirveden eriyen kar suyu arkadaşlar. Bu tür suları çok mecbur kalmadığınız müddetçe içmeyeceksiniz. İmkanınız varsa kaynatarak dinletip o şekilde içeceksiniz. Bu şekilde içmenizi asla tavsiye etmiyoruz tabii. Hava biraz kapattı ama gayet güzel. Nasılsınız?
Geleceğiz demiştik. Geldik Sayın Hocam.
Evet, hoş geldiniz.
Çok iyiyiz.
Evet, harika. Grup harika. Grup harika.
Sandaletlerim çıktı hocam.
Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz üzere 3200 ana kampına yaz vaktinde giderken sandalet, şort, spor ayakkabı, bot, yani bunlarla çok rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Trekking alanı çünkü 3200'e kadar. Lay lay lom gelebilirsiniz. Kendinizi çok fazla yıpratmadan ve zorlamadan. Hatta 4200'e kadar bile bu kıyafetlerle gelenler oluyor hava şartlarının durumuna göre. Hemen yukarıda 3200'deyiz. Orada görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, 3200'deki ilk kamp yerimize ulaştık. Hemen çadırlarımızı kurduk. Gördüğünüz üzere yerleştik. Arkadaşlarımız tüm hızıyla hazırlanıyorlar. Birkaç saat sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle kamp alanı hemen gösterelim. Biraz kalabalık. Şöyle yukarıda zirve görünüyor. Evet, hemen birkaç bir şeyden bahsedelim. Artık tırmanışın detaylarından çok fazla bahsetmeyeceğim size. Çünkü genel itibariyle hep nasıl tırmandığımızı, nasıl Hareket ettiğimizle ilgili hep detaylı bilgiler verdik. Bu kez biraz size dağa nasıl çıkabileceğinizle ilgili bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Yani Ağrı Dağı'na çıkma gibi planınız, düşünceniz varsa muhakkak öncelikli olarak tabii ki iyi bir kondisyona ihtiyacınız var. Bir numaraya kondisyon yazabiliriz. Bir diğeri ise kesinlikle moral ve motivasyon açısından kendinizi hazır hissedeceksiniz. Yani fiziken hazır olmak gibi aynı zamanda zihnen de kendinizi tırmanışa hazırlamanız gerekiyor. Ağrı Dağı çok teknik tırmanış isteyen bir rota değil. Tabii Doğu Beyazıt rotasından bahsediyorum. Çok fazla teknik tırmanış istemiyor. Bu yüzden kondisyonu sağlam olan her birey buraya rahatlıkla tırmanış yapabilir. Bir diğer husus ise kesinlikle ekipman ve malzeme hususu. Lütfen buralara gelirken vereceğiniz 3-5 kuruşluk paralara acımayın. Çünkü aldığınız iyi kalite malzemelerin burada faydasını fazlasıyla görüyorsunuz. Ucuz aldığınız malzeme maalesef yukarıda sizi korumayabiliyor. Bunun pişmanlığını yukarıda yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ürün alırken gerçekten paranıza kıyın. Kaliteli ürünler almaya gayret edin. Yani dağcılık pahalı bir spordur. O yüzden iyi malzeme hayat kurtarır. İyi malzeme alın diyorum. Yemekten sonra birkaç bilgi daha veririm size. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese günaydın. İlk kamp yerimizde ilk gecemizi atlattık. Muhteşem bir hava vardı. Bugün de öyle. Şöyle bakın. Dün gece zirve tırmanışı yapanlar şanslıydı. Hava sıcaklığı hem yüksekti hem de hiç rüzgar yok denecek kadar az bir rüzgar vardı. Arkadaşlarımız uyanmış kahvaltı için. Evet. Afiyet olsun.
Günaydın efendim, günaydın. Hoş geldiniz. Hop yaptık buradan.
Evet.
Sıkıntı yok değil mi?
Durumunuz iyi. Durumunuz iyi. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, 3200'den 4200'e doğru hareket etmeye başladık. Saatimiz 9:45. Ortalama 4 saat yürüyeceğiz yukarıya doğru. Grup gayet enerjik. Güzel dinlendik. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şu an her şey yolunda. Tırmanışta en önemli şeylerden biri dediğim gibi moral ve motivasyondur. Enerjinizi hiçbir zaman düşürmeyin. Hep pozitif olun. Hava yine güzel dünkü gibi. Aşağıdan yukarı doğru hafif bir sis toplanıyor. Ama tabii burada hava durumu anlık değiştiği için bunu çok fazla baz almıyoruz. Evet, arkamızda 3200 kamp yerini bıraktık.
Evet. 4200 metreye yaklaşırken kayaların arasında hayat bulan yaşamlar. Evet grup, nasılsınız?
Harika. Çok iyi.
Çok iyi.
Mükemmeliz.
Süper.
Bravo. Evet, sağ tarafımız hemen Öküz Deresi kalıyor. Şu an sisten dolayı pek görünmüyor. Zirveye çıkanlar, zirveden inenler. Hemen sislerin arasında 4200 kamp alanı mevcut. Ortalama 45-50 dakikaya yukarıda oluruz. 4200 ikinci kampından yeniden hepinize selamlar sunuyorum. Az önce ulaştık 4200 ana kampına. Görmüş olduğunuz sabit çadırlar, turların konakladığı çadırlar mevcut. Bizim hemen şuradaki çadırı kullanacağız. Hemen sol tarafında şöyle göstereyim. Öküz Deresi mevcut. Evet, şöyle daha rahat çekeceğim. Evet, şuradan yukarıdan şu an sisler araya girdi. Gelen şelaleler var. Bakın şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada bir sedye var arkadaşlar. Birazdan cep telefonu ile yakından çekim yapacağım oraya. Şimdi hemen şu hikayeyi anlatayım ben size. Yaklaşık bir 15 gün önce İranlı bir grup Ağrı Dağı zirve inişinde krampon, kazma, herhangi bir teknik malzeme olmadan inişe geçiyorlar. İranlı dağcının birisi kayarak inmeye başlıyor. Doğal olarak durduramıyor kendini ve yukarıdaki Öküz Deresi dediğimiz alandan maalesef düşüyor. Cesedini de şöyle yukarıda bir yerde buldular. Şu sedyeyi de onu buraya kadar çekmede kullandılar. Yani şunu söyleyeyim. Kesinlikle teknik malzeme olmadan, yani bir kramponunuz olmadan şöyle bir buzluğa girmeniz tamamen intihar gibidir. Bu yüzden malzeme, ekipman gerçekten önemli arkadaşlar. Ve kesinlikle rehberinizin sizi bu konuda uyarması gerekir. Bu bilinçte olun. Evet, zor değil dedim ama bazı bilgileri bilmeniz gerekir teknik olarak. Umarım kazasız belasız tırmanışlar olur bundan sonra.
Evet, görüyorsunuz sedyeyi. Cesedin taşındığı sedyedir. Yukarıdan aşağıya kadar indirildi. Bir şeyler atıştırdıktan sonra biraz dinlenmeye geçeceğiz. Gece saat 12-1 gibi de Ağrı Dağı zirve tırmanışımız başlayacak. Şu ana kadar sorunsuz geldik. Umarız akşam da hava güzel olur. Güzel bir şekilde zirveyi tamamlarız. Şöyle hava güzel açmışken size 4200 kampından 3200 kampını ve aşağıyı göstereyim istedim. Şu ilerisi İran sınır hattı artık. Hemen ileride sis bulutları var. Doğubayazıt şehir merkezi. Bunlar da bizim arkadaşlarımız.
Güneşi batırıyoruz.
Evet, gün batımını balkonda izliyoruz. Evet arkadaşlar, zirve için hazırız. Ekibimiz toparlanmaya başladı. Saat tam 01.30 itibariyle zirve çıkışımıza başlayacağız. Şöyle yukarıda görünüyor mu bilmiyorum. Çıkan gruplar var. Şöyle aşağıda Doğubayazıt şehir merkezi ve tepe lambaları yanan ekip arkadaşlarımız. Sabah saat 6 gibi zirvede olmayı umuyoruz. Çok güzel bir hava var. Rüzgar neredeyse hiç yok denecek kadar az. İlk defa bu dağı bu kadar sakin görüyorum. Umarız zirvede böyle olur. Açık bir zirve yaparız.
Kolay gelsin.
Sağ olun, size de. Yine ağrımaya başladı. Evet, Ağrı Dağı'nın muhteşem zirvesinin görüyorsunuz gölgesi nasıl vuruyor piramit şeklinde. Of, hava gayet güzel. Yukarı doğru devam ediyoruz. Ağrı Dağı'nın 5000 metrelerindeyiz. Hemen yukarıda zirve görünüyor. Şuradaki buzul ve aşağıdaki büyük buzul, kuzey rotasının oluştuğu, devamında ileride Iğdır şehir merkezi. Arkadaşlarımız yavaş yavaş da olsa geliyorlar.
Zorlu bir süreç. Ama tamamlayacağız.
Evet. Harikasınız. Harikasınız. Şöyle göstereyim. Fenalaşan biri vardı az önce.
Zirvedeki arkadaşlarımız, çıkanlar, inenler ve Cehennem Deresi'nin olduğu yer. Rahmetli merhum İskender Iğdır'ın kaza yeri aynı zamanda arkadaşlar. 5000 metredeyiz. Yaklaşık 45-50 dakika sürer zirveye ulaşmamız. Harikayız. Hadi.
Hello.
Gözyaşlarına değecek.
Çıkacağım o zirveye.
Haydi geldik bile.
<laughs> No.
Haydi şura.
Şura neredesin?
Haydi.
Çok zor bir yolculuk arkadaşlar.
Haydi seni bekliyoruz zirve için.
Of.
Ha, kim demiş? Kim demiş Ağrı Dağı'nı zirvesine çıkılmıyor diye? Al. Al bak al.
Kim demiş?
Adamlar board yapıyor bak bak. Zirveden aşağı kayarak iniyorlar bak. Ha. Aha dayıya sor.
Evet.
Dayıya sor ah.
Dayı.
Dayı zirve.
Dayı perişan. Dayı bitkin.
Zirve ah. Hemen zirvenin altındayız arkadaşlar. Ve zirveye ulaşmak üzereyiz. Dostum.
6. zirvemiz hayırlı olsun.
Evet. Sağ salim. Harika bir şekilde zirveye. Evet, alkışlar size arkadaşlar. Hepiniz harikaydınız. Her şeye rağmen vazgeçmediniz.
Hepinizi tebrik ederiz.
Herkesi tebrik ederim.
Hepinizin zirvesi hayırlı uğurlu olsun.
Hepinizin Kurban Bayramı
Ah, evet.
Ben iyi çektim sizi.
Evet arkadaşlar, bir faaliyetimizin daha sonuna geldik. 4200 ara kampına iniyoruz. Şöyle 4200 ara kampını da gösterelim. Bulutlar nasıl toplanmış. Güzel bir faaliyet oldu. Hava çok güzeldi.
Ben de taşlarla arkadaşımın adını yazmıştım.
Rüzgar hiç yoktu. Videoda gördünüz.
Adını dağlara yazdım diye.
Beton.
Video gönderdim.
Videomuzu beğeni bırakın. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Ben ne yaptım?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Zirveden pankart açtım.